on birinci konumuz asenkron motorlarda frenleme. Öncelikle asenkron motorlarda frenlemenin başlıca görevlerinden bahsedelim. Tahrik sistemini hızlı ve güvenli bir şekilde daha kısa sürede durdurmak için kullanırız. Belli bir konumda durdurup e, güvenli olarak e, gerek çalışan e, operatörü veya müdahale edecek kişiyi veya tesis güvenliğimizi e, güvenli olarak e, güvenlik altına almak için frenleme yapılır. E, fren düzenekleri işletmelerde kullanılması artık e, tartışmasız bir durum. Nedeni ise e, boşta ve e, ölü zamanlarda e, ki kayıpların azaltılarak sistemin veriminin arttırılması sağlanır. Şöyle ki bir motor öncelikle yol alır, devri artar zaman içinde. Daha sonra nominal devre ulaştıktan sonra normal işlevini yapar ve sonra stop durumuna geçerek, yani mil durma durumuna doğru giderek milin devri sıfıra doğru düşer. Şimdi tabi eğer büyük güçlü bir motorsa atalet momentinden dolayı motor uzun zamanda duracaktır. Burada durma süresi artık yeni bir daha işleme hazırlanması durumunu göz önüne alırsak ölü süre, ölü zaman olarak karşımıza çıkacaktır. Fren yapı, sistemi yapılmış bir motorda ise yol alma zamanı, çalışma zamanı aynı olacağı için ölü süre, ölü zaman daha az olacak ve şuradaki eğride gördüğünüz şu kadarlık bir kısım kazanç olarak bize geri dönecektir. Frenli motorlar e, tabii ki stop butonuna basıldıktan sonra azalan bir hızla motor döner ve durur. E, fakat az önce de bahsettiğim gibi büyük güçlü motorlarda durma süresi gerçekten çok uzayabiliyor. E, bu durumda e, özellikle vinç, asansör, işletme, metal işleme makineleri, ambalajlama, bant konveyör sistemlerinde, endüstriyel uygulamalarda e, ve motorun sürekli aynı yerde durmasını da garanti altına almak için frenli motorlar kullanılıyor. E, peki hangi tip frenli motorlar ve bu frenleme işlemi nasıl yapılıyor? Bunlardan bahsedelim. İlki balatalı frenleme. İki tane balata var. E, bu iki balata bir kasnak aracılığıyla sıkıştırılıp durduruluyor. Buna da balatalı frenleme deniyor. Şurada resimde gösterdiğimiz şurada iki tane balatalı grubumuz var.
Burada gördüğünüz gibi bu balatalar şunlar. Şuradaki fren düzeneği ile bobin e, nüve ile çektiriliyor ve e, fren e, açılıp bırakılıyor. Özellikle asansör ve vinçlerde kullanılır. Fren e, bu e, öncelikle elektromıknatıs enerjilendiğinde balata açar ve motor çalışmaya başlar. Bu durumda o zaman motor çalışmaz durumdayken motorun mili her daim frenle garanti altına alınmıştır. Bu yüzden asansör ve kaldırma elemanlarında kullanılan e, balatalı frenleme bu yüzden sık olarak kullanılır. Fren bağlayacağımız motor uçlarına e, bağlanır. Durdurulmak istendiğinde e, motor fren elektriksel olarak şebekeden ayrılır. Şebekeden ayrıldıktan sonra e, nüve geri salacağı için burada yay etkisiyle e, mili sıkacak balata sürtünme kuvvetinden dolayı durma sağlanır. Fren bobini genellikle D C ile beslenir. Neden D C ile beslenir? Bu önemli bir soru. A C'de sıfır geçiş anları olduğu için moment de sıfır olur bu durumda frenlemede. Fakat A C'de açma ve kapama zamanı doğru akıma nazaran üç katı bu durumda artar. Fren momenti de motor momentinin yaklaşık iki katı olarak seçilmelidir. Bu da işin teknik detaylarından birkaç kısmı. O yüzden D C kullanılır. Ee, balatalı frenlemenin özellikleri nelerdir? Onları konuşalım. Balata e, az aşınır, az bakım gerektirir. Küçük yer tutar. E, mekanik olarak bir eleman olduğu için basittir. Korozyona karşı dayanıklıdır. İşletme güvenliğini sürekli sağlar. Büyük savurma kütlelerine ve frenleme yapabilir. Durma esnasında fren kuvvetini sürekli koruyabilir. Minimum gürültüyle çalışır. E, fren kuvvetini mekanik ve elektriksel olarak ayarla yapabilirsiniz. Yay baskısıyla veya gerilimle. Çok sık devreye girip çıkabilir. Bu bir frenli motor. E, bu kapağı söktüğünüzde şurada fren grubu var. Bakın farın önünde. Burada ekranda gördüğünüz bir e, zaman ayarlı yıldız üçgen e, yol verme. E, burada e, aynı şekilde balatalı frenle bağlı bir motor.
Ee, devreyi kısaca anlatacak olursak R fazından, yani aslında yeni norma göre L bir fazından enerji alınarak sigortadan geçirilmiş. Daha sonra e, acil durdurma butonundan geçirilmiş. Stop, start butonu e, ve bir C kontaktörüyle devreye alma kontaktörüdür bu C kontaktörü veya yardımcı kontaktör olarak isimlendirebiliriz. Start butonuna, yani B iki butonuna basarsak C kontaktörü enerjilenir. C kontaktörünün enerjilenmesiyle açık olan kontaklar N O'lar kapanır. Bu durumda şu kontak kapanacağı için start butonu artık mühürlenmiştir. Elinizi çekseniz de C kontaktörü enerjili kalmaya devam edecektir. Bu durumda C kontaktörünü devreden çıkarmak için ya B bir butonuna basmanız lazım, ya E bire basmanız lazım, ya enerjinin gitmesi lazım, ya da sigortanın açması lazım. O halde e, bu durumda C kontaktörü enerjilenirse enerji şuradan aynı şekilde zaman rölesini de enerjilendirecektir. E, zaman rölesi saymaya başlar. E, aynı şekilde e, bizim yıldız kontaktörümüz de artık enerjilenecektir. Yıldız kontaktörümüzün enerjilenmesi demek motorumuzun artık yıldız dönebilmesi durumuna delalettir. Aynı şekilde şurada C kontaktörü de enerjileneceğinden motor artık şurada doğru akımla nüve çekecek kendini ve e, yay kuvveti yenilerek fren açılmış olacaktır. Yani balatanın yükü milin üzerinden kalkmış olacaktır. Belli bir zaman sonra ayarlanan süre sonunda yıldızdan üçgene geçme süresince zaman rölesiyle sayılarak zaman rölesinin zamanının dolmasıyla aynı şekilde şurada N C kontağı açılacak. O zaman yıldız devreden çıkacaktır. Fakat aynı şekilde N O kontakta zamanını kapatıp burada üçgeni enerjilenecektir. Tabii ki bu kontaktörün düşmesiyle şu kontak grubu artık ilk durumuna dönecek, yani N C durumuna dönecek. Şu yol artık enerjilenmiş, motor sürekli üçgen çalışmış olacaktır. Aynı şekilde bu eğer enerjilenirse artık zaman rölesi ikinci bir şekilde saysa bile şurada kendini mühürlediği için üçgenle motor sürekli üçgen olarak çalışmaya devam edecektir. Stop butonuna bastığınızda her yerin enerjisi düşecek. C açıldığı için Artık nüvenin üstünde enerji ortadan kalkacak ve balata mili ani olarak durduracaktır. Bir diğeri dinamik frenleme. E, alternatif akım motorlarını durdurmak için şebeke enerjisi kesildikten sonra stator sargılarına doğru akım uygulanarak yapılan frenleme şekline dinamik frenleme denir. Durdurma butonuna basıldığında e, tabii ki stator sargılarının A C e, kesilip D C uygulanıyor. Bu durumda artık e, döner bir manyetik alan değil de sabit bir manyetik alan meydana gelir. Rotor sabit bir manyetik alan içinde kendi ataleti devam etmek istediğinde rotor çubuklarında bir gerilim indüklenir. Geçen kısa devre akımından dolayı N S kutupları oluşur. Rotor ve stator birbirini itmesi, etkilemesi sonucuyla rotor kısa bir sürede durur. Frenleme bobinine uygulanacak D C'nin değeri motorun gücüne ve stator sargılarından geçecek akıma göre değişir. Frenleme sırasında stator sargılarından geçen doğru akımı yalnızca ohmik direnç etkisi gösterir. Neden? Çünkü artık biz e, alternatif akımın bobin etkisini ortadan kaldırmış oluyoruz doğru akım uygulayarak. Frenleme sırasında sargılardan geçen akımın motorun normal çalışma akımının geçmemesine dikkat etmeliyiz. Aksi halde stator sargılarını yakarız. Sargılara uygulanan doğru akım gerilimi arttıkça frenleme süresi azalır. Gerilim azaldıkça frenleme süresi uzar. Peki nasıl hesaplarız? Yıldız devrede R toplam burada baktığınızda R bir artı R üç, pardon düzeltiyorum. R bir artı R ikinin paraleli R üç ile. Bu durumda R bir, R iki, R üç eşit ise R toplam bir buçuk R bir olur. Peki e, yerine koyarsak U D C, I D C R toplamı bir buçuk e, R toplamı koyarsak faz e, direncini, D C kaynağın gücü bu durumda şurada bir buçuk R F U D C olarak çıkar. Şuradaki D C gerilimimiz tabii ki nominal sargı akımı olacak. Aynı şekilde üçgene de bakarsak üçgende de R toplam R bir artı R iki ile R üçün paralellenmiş hali, o durumda R toplam R bir bölü iki olacaktır. Bu durumda yerine koyarsak iki U D C olacaktır. Şuradaki gelen formülle.
Dinamik frenleme e, aynı şekilde şu şekilde bir devreyle kontrol edilir. Bir tane acil, bir tane çift yollu buton, aynı şekilde bir tane e, start butonu. Bastığınızda B iki butonuna komple artık şurası C kontaktörü devreye girer. C kontaktörü devreye girdikten sonra şurada yıldız olarak motor çalışmaya başlar. Aynı şekilde şurada C kontaktörü kapalıyı açar. Artık şurası dinamik frenlemenin kontağı açılmış olur şu yolu. Şurada aynı şekilde baktığınızda eğer burası kapalıysa, yani şurası enerjilendiyse şurasında enerjisi yoktur. Yani şu üç yolun enerjisi, üç grubun bir tane kontaktör, bir tane e, daha kontaktör, bir tane de zaman rölesinin enerjisi yoktur şu grubun. Şurada C kontaktörü kendini mühürler ve e, sürekli devrede kalır artık. Daha sonra yıldız çalışmaya başlar motor. Zaman rölesi saymaya başlar. Zaman rölesi saymaya başladıktan sonra aynı şekilde belli bir zaman sonra istenilen süre sonunda yıldız kontağı açık kontağını kapatır ve üçgen kontaktörünü enerjilendirir. Üçgen kontaktörünün enerjilenmesiyle beraber şuradaki kapalı kontak açılır. Yıldız devreden düşer. Yıldızın devreden düşmesiyle şurası devreden kapanır ve üçgen artık kendini mühürler. Şurada üçgen sürekli çalışmaya başlar. Daha sonra siz butona bastığınızda B bir butonuna D F kontaktörü şurası enerjilenir. Burası enerjilenirse D bir butonundan şurası belli bir zaman sonra D F devreden çıkarır şu röle. Şurada bastığınızda bu artık C kontaktörünü devreden çıkardığı için şurası kapanır. Buranın kapanmasıyla D F enerjilenir. D F'nin enerjilenmesiyle D bir enerjilenir. D F'nin enerjilenmesiyle artık dinamik frenleme gerilimi enerjilenir. Dinamik frenlemenin enerjilenmesiyle de motorun şurada gördüğünüz U ve W uçlarına doğru gerilim uygulanmış olur. Tabi burada aynı şekilde şurada D F kendini enerjiledi. Ayarlanan zaman sonunda da kendini devreden çıkararak zaman rölesiyle sistem e, aşırı e, gerilimin ön, e, sürekli uygulanmasının önüne geçilmiş olur. Güç devresine bakacak olursak bizim şurada bir tane C bir kontaktörümüz var ki o da şu kontaktördür. Üç fazı güç devrelerine uygulanır. Bir tane e, aşırı akım rölesiyle koruma altına alınır. Aşırı akım röleleri her daim koruyacağı elemanın en yakınına bağlanır. Aynı şekilde yıldız, üçgen ve D F kontaktörleri de şuradan motorun klemenslerine uygulanır. Bir diğer yöntemimiz ani durdurma. Yönteminin mantığı motorun var olan döndürme momentine ters yönde çevirerek mile ters yönde bir döndürme momenti uygulamaktır. Ani durdurma adı da üstünde e, anlık olarak ters yönde bir gerilim uygulayarak motorun dönme kuvvetini tersleyerek yenmek ve onu sıfırlamaktır. Fakat e, büyük güçte ve e, uzun zamanda yol alan motorlarda uygulanmaz. Neden? Motor şebekeden aşırı bir akım çeker ve döndürdüğü yükteki e, yükte aşırı büyük mekanik gerilimler oluşturur. E, motor mili ve bu mile bağlı diğer elemanların üzerinde ani frenle bir burkulma hareketi olacağı göz önüne alınmalıdır. Motor e, yerine sabitlemesi tespit cıvatalarının e, sağlam ve sıkılı olduğu e, yüzde yüz emin olunmalıdır. Eğer bağlantı cıvataları koparsa stator kendisi dönebilir bu durumda.
Bir diğer e, mekanik sorun da motorun bağlı olduğu sistem e, bu ani frenlemeye müsaade etmelidir. E, çünkü motor ters yönde gerilim uygulandığında hızı anlık olarak sıfıra düşer ve e, diğer yöne doğru dönme ihtimalini düşünmek gerekir.